Combo, Toyota Proace City, Peugeot Rifter aracı için şu orta bu tarafta bulunan çıtayı kaldırıp buraları boş kalmasın diye iki tane aparat aldık. Onların montajını yapacağız. Edirne ilinde ikamet ediyoruz. Burada aracın parçasını değiştirmek isteyenlere yardımcı oluruz. Şimdi öğrendiğimize göre şurada iki, şurada iki, şurada da aparatlar var, tıklar. Dikkatlice aparatımızı sokuyoruz. Çok bastırmıyoruz. Tık sesi geldi mi bırakıyoruz zaten. Evet, şu şekilde. Tam o düşsün. Şimdi burada bir sürü kablo var. Bunları bir fotoğraf çekersiniz ilk baş. Ne olur ne olmaz diye. Senin telefon versene tamam. Fotoğraf çekeyim onu da. Hangi kablo nereye giriyor? Onu bulmak için yeşil kablo sola, mavi kablo sağa. Şurada dört renkli kablo sola, sarı işaretli sağa. Bir tanesi de ön tarafa giriyor. Zaten büyüğün yeri belli. Bu şekilde. Bunların burada klipsleri var. Bastırıp yukarı doğru çektiğinizde çıkıyor.
Şimdi kablolarımızı biz çıkardık. Şuradan bir tane mavi kablo çıkıyor. Şuraya onu sardık zaten. Ses sağa sola vurup ses yapmasın diye. Daha sonra şu beyaz kablolar şuradaydı. Bunların iç kısmında şurada pimler var. Bunu yukarı, yukarı kaldırtıp böyle çekiyoruz. Sağ taraftakini de yukarı kaldırıp sola doğru çekiyoruz. Bunlar çıkıyor. Bunların şuralarında küçük tırnaklar var. Onları içeri bastırıp çekiyoruz. Hepsinde öyle. Bunlarda da aynı şekilde. Elinizle bastırıp çekebilirsiniz. Bunları çıkarttık. Şöyle demet haline geldi. Şimdi sökülmeye hazır. Ön tarafta iki, arka tarafta iki tane vida var. Şurada arka taraftaki vidalar gözüküyor zaten. Ön taraftakilerini de çözeceğiz. Birinci vidamız bu. Bunların yerine uzun vida takılacak. Bunları zaten kargo ile geliyor. Şunlar takılacak. Çünkü aldığımız aparatın o parçaları uzun. Bu vidaları bir yere ayırıyoruz, bir köşeye. İkinci vidamız. Dördüncü vidamızı çözdük. Şu parça tamamen bütün. Arka taraftakilerin de aynısını yapacağız. Bunu buradan çıkartmak için tekrar aparatı buraya sokup kanıttıracağız. Ve rahatça şey, rahat bir şekilde çıkacak. Şimdi arka tarafa da geçelim. Bu böyle kalsın artık. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağız. Şurada bir, iki tane, arkada da bir tane var. O yüzden ön taraftan başlıyoruz.
Bu da bu şekilde çıktı. Şunda bir tane yeşil kablo var zaten. Onu basıp çıkarttığınızda çıkıyor. Durdur istersen. Bunda da iki tane vida var. Onları da çözüyoruz. Tamam, bu bu şekilde. Şimdi şunun arkasında bir tane tırnak var. Böyle çektiğimizde gelmiyor zaten. Öncelikle ön tarafı kanıttıracağız, alacağız. Daha sonra burasını çıkartacağız ve arka tarafa doğru ittireceğiz. Tamam. Şimdi burada iki kişi olmak şart. Burasını çıkartırken tek kişi yetiyor ama arka taraftan çıkartırken bir daha tutması lazım. O yüzden biz köşe taraftan başlıyoruz yine. Birinci tırnak. Evet, tırnağımız kaldı. Şimdi bunu bu şekilde tırnakları çözdüğünüzde çıkmaz. O yüzden elinizi sokup sol tarafa doğru bastırıyorsunuz elinizi. Sağ taraftaki, sol taraftaki tırnak çıktı. Daha sonra sağ tarafa sokup tekrar bastığınızda iki tırnak da çıkıyor. Bu şekilde. Tamam. Evet, parçaları yerine oturtturduk. Görünüş şu şekilde. Ön kısım da bu şekilde. Tavanda. Gayet açıldı. Çıkan parça da şu. bir seksen bir parça yani. bir seksen vardır bu.